Uzun zamandır ekranlarda olmayan Çağatay Ulusoy'un Süslü Korkuluk isimli yeni dizisinin fragmanı kısa bir süre önce yayınlanmıştı. İçeride dizisinden beri ekranda olmayan Ulusoy'un yeniden dönüşü merakla beklenirken, yeni dizideki kadın partneri de merak konusuydu. T V sekizde yayınlanacak dizinin başrol kadın karakteri için pek çok isim konuşuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Yönetmenliğini Cem Karcı'nın üstlendiği ve O G M Pictures imzalı Süslü Korkuluk dizisinde Çağatay Ulusoy'un karşısında oynayacak kadın oyuncu adayları, pek çok kişiyi heyecanlandırmıştı. Zira son dönemin en başarılı genç kadın oyuncularının proje ile ilgili ismi geçiyordu. Bu isimler arasında Çağatay Ulusoy'un farklı dizilerde rol aldığı isimler de vardı. Adını Feriha Koyduğumda oynadığı Hazal Kaya, İçeride'deki rol arkadaşı Bensu Soral, Hakan, Muhafız'daki partneri Ayça Ayşin Turan bu isimler arasındaydı. Ayrıca yine son dönemin çok başarılı ve konuşulan isimlerinden Hafsanur Sancaktutan ile Alina Boz da Süslü Korkuluk dizisinin kadın başrol oyuncusu için ismi geçen oyuncular arasındaydı. Sonunda Süslü Korkuluk'ta Çağatay Ulusoy'un partneri belli oldu. Ulusoy'un da bu konuda etkili olduğu söylenen seçim sonucunda Alina Boz, dizinin kadın başrol oyuncusu olarak belirlendi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın yaptığı açıklamaya göre, Alina Boz, Süslü Korkuluk dizisi ile resmen anlaştı. Alina Boz, en son Maraşlı dizisinde Burak Deniz ile başrolde yer almış ve diziyi izleyenler, Alina Boz'un oyunculuğunu övgülere boğmuştu. Kulislerde konuşulanlara göre, Çağatay Ulusoy'un Alina Boz'u projede istediği ifade ediliyor. Üstelik Ulusoy, daha önce Disney Plus'a sunduğu projelerde de Alina Boz'la partner olmak istediğini yakın çevresiyle paylaştığı şeklinde haberlerle anılmıştı. Anlaşma sağlanır sağlanmaz dizinin ilk tanıtımı çekildi. Bu arada diziye daha önce Çukur ve Meryem dizilerinde rol alan genç oyuncu Beste Kanar da dahil oldu. iki bin yirmi birin son günlerinde gündeme bomba gibi düştü Çağatay Ulusoy'un yeni dizisi Süslü Korkuluk. Ulusoy, dizi teklifini kabul edince tanıtım filmi de hemen çekildi. Yeni dizinin bir süredir gündem konusu olan kadın başrol oyuncusu da kesinleşti. İddialar doğru çıktı ve Ulusoy'un partneri Alina Boz oldu. Çağatay Ulusoy'un yanında Alina Boz'u görmek istediği öğrenildi. Çağatay Ulusoy'un uzun süren görüşmeler sonucu senaryosunu beğendiği ve kabul ettiği Süslü Korkuluk dizisi O G M Pictures tarafından T V sekiz için çekilecek. Ulusoy'un teklifi kabul etmesiyle diziyle ilgili hazırlıklara hızla başlandı. En son, Blue T V'de yayınlanan Yeşilçam dizisindeki performansıyla kariyerinde büyük bir adım daha atan yakışıklı oyuncu, bu dizi sona erer ermez yeniden setlere koşuyor.
Hayranları elbette bu durumdan çok mutlu. Şimdi herkes merakla Süslü Korkuluk dizisini bekliyor. Süslü Korkuluk'ta Çağatay Ulusoy'un partnerinin kim olacağı büyük merak konusuydu. Kadın başrol oyuncu için iki isim geçiyordu, Alina Boz ve Hafsanur Sancaktutan. Dedikodular başrol için Alina Boz'un seçildiği yönündeydi. Ancak resmi bir açıklama yapılmamıştı. Gazeteci Birsen Altuntaş dün yaptığı paylaşımda Alina Boz'un diziyle resmen anlaştığını duyurdu. Habere göre Çağatay Ulusoy yanında Alina Boz'u görmek istiyordu. Hatta Ulusoy, daha önce Disney Plus'a sunduğu projelerde de Alina Boz'la partner olmak istediğini yakın çevresiyle paylaşmıştı. Anlaşma sağlanır sağlanmaz dizinin ilk tanıtımı çekildi bile. Süslü Korkuluk'un yönetmenliğini üstlenen isim Cem Karcı. Bu arada diziye daha önce Çukur ve Meryem dizilerinde rol alan genç oyuncu Beste Kanar da dahil oldu. Öte yandan sinema severlerin merak ve heyecanla bekledikleri Bandırma Füze Kulübü filminin çekimleri devam ediyor. on Kasım'da İstanbul'da start veren, ardından Mudanya devam eden çekimler, İstanbul'un ardından gerçek mekanına, Bandırma'ya geldi. Bandırmalılar, ilçelerinde geçen büyük başarı öyküsünü anlatan filmin ekibine büyük ilgi gösterdiler ve onlara adeta kucak açarak her konuda destek oldular. Gerçek hayat hikayesinden esinlenen ve otur oturduğun yerde, diyenlere inat, gökyüzüne füze göndermeyi başaran, kısıtlı imkanlara, engellere rağmen tüm dünyaya bu büyük yarışta, biz de varız, diyen Bandırmalı gençlerin hikayesini anlatan, Bandırma Füze Kulübü'nün çekimlerine Bandırma'daki devam ediliyor. Çekimlerde bin dokuz yüz ellili yılların kıyafetleri içinde Alina Boz ile Deniz Can Aktaş bir hayli sempatik görünüyor. Çekimlerde başrol oyuncuları Deniz Can Aktaş ve Alina Boz ile birlikte, Hande Oktan ve Nizam Namidar da yer aldı. Bandırma Vapur İskelesi'nde başlayan çekimler, çarşı ve mahalle aralarında devam etti. Bandırma Füze Kulübü yönetmeni Ömer Faruk Sorak, oyuncular Deniz Can Aktaş ve Alina Boz, Bandırma'da Füze Kulübü'nün kurucu üyelerinin yakınlarını, temsilcilerini, öğrencileri ziyaret etti. Gerçek hayat hikayelerinden esinlenilerek yazılan senaryosu, yeni jenerasyonun genç yetenekleri ve usta oyuncu kadrosuyla sezonun en iddialı yapımlarından biri olacak. Bandırma Füze Kulübü'nün yapımcılığını Mustafa Uslu, yönetmenliğini Ömer Faruk Sorak üstleniyor. Filmin kurgusunun Şubat ayı içinde biteceğine işaret eden Sorak, vizyon tarihi olarak ise Mart ayını işaret etti. Sorak şunları söyledi. Biz filmin kurgusunu Şubat ayında bitirmiş olacağız, biliyorsunuz ciddi bir pandemi döneminden geçtik. Bundan en ciddi etkilenen sektörlerden biri de sinema sektörü oldu. Dijital platformların bu dönemde yükselmesiyle birlikte film sinemada izlenir gerçeğinden bir tık uzaklaşıldı, bizim dileğimiz sinemaların tekrar eski seyirci potansiyeline ulaşacağı günlere ulaşmak.
Yakın dönemde vizyona giren filmlere seyircinin rağbet ediş sıklığını gördüğüm için de çok umutluyum. Bu filmde böyle giderse Mart ayı gibi vizyona girer. Bandırma Belediye Başkanı Tolga Tosun da seti ziyaret ederek film ekibine başarılar diledi. Başrolleri Alina Boz, Deniz Can Aktaş, Erkan Kolçak Köstendil, Atay Yıldız, Aslı Bekiroğlu, Görkem Sevindik, Öykü Gürman, Tolga Canbeyli, Bülent Alkış ve Altan Erkekli'nin paylaştığı filmde ayrıca şu oyuncular bulunuyor: Nizam Namidar, Ahmet Saraçoğlu, Gökhan Yıkılkan, Bahtiyar Engin, Asaf Doğan, Başak Akan, Bartu Mutlu, Çiçek Acar, Özkan Ayal, Ayhan Pekbilgin, Emre Yılmaz, Hande Oktan ve Kayra Orta. Müziklerini Yıldıray Gürgen'in yapacağı filmin senaryosunu ise Mert Dikmen, Mustafa Uslu ve Ayberk Olgay kaleme aldı. Bandırma Füze Kulübü'nün, önümüzdeki yıl baharında vizyona girmesi planlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.